Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar bombastik bir şey yapıyoruz arkadaşlar. E, bugün e, şey oynayacağız. E, adı neydi şunun ya? Bugün arkadaşlar şey oynayacağız. Küçük adam oyunları oynayacağız arkadaşlar. Yani küçük adamlar futbol oynayacak. Göztepe ile daha yeni maç yaptım. iki iki bitirdik. E, e, şimdi de Rize Spor'la yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek. Evet, şimdi Rize Spor'la başlayalım. Önemli maç. Başladık. Kaldırın. Kaldırın. Ne bok bir isim var senin ya. Aa, Aziz. Turuç işte. Pas verdi Aziz. Ay Belezoğlu. Belezoğlu. Tekrardan pas veremedi. Aha, offside. Ve Josino. Hmm. Evet. Nasıl gol atamıyor ya? Şampiyona şeker gelmiyor ki, gelmiyor ki. Ama Aziz alır. Aziz çalışma mutluluk aldı. Aziz. Aziz gidiyor. Verdi pasını. İleri doğru. Belezoğlu'dan Belezoğlu. Belezoğlu oraya kaleye atacak. Nereye atıyorsun ya? Neyse, sıkıntı yok. Ben Fenerbahçe'yim lan. Uy. Tut adamın neresi. Tekin at. Tekin tekin tekin, hızlı hızlı Tekin. Tekin gibi uçuyorsun ha. Çekil la. La dur. Heh, topu aldım. Şimdi top gidiyor. Top. Kruse. Şşş. Pislik. Hı, John Cena. Ananı sikeyim. Pol oldu. Pol. Pol oldu arkadaşlar. Pol oldu. Pol oldu. Gerçekten bu arada pol oldu. Oh, iyi oldu. Oh, bak. Exo. Sen kalenin ortasında duracakken gitmiş de kenarda durmuş ya. Ya la ilahe ya, la ilahe ya.
Allah ekber. La ilahe la ilahe. Pas verdi. Hadi amına koyayım şimdi sikeceğim seni ha Aziz. Aziz. Şimdi arkadaşlar Aziz geldi pasını. Aziz tamam mı? Aziz. Belezoğlu. Zonka. Muruki. Muruki. Şimdi verdi Aziz. Aziz veremedi ya. Belezoğlu verdi. Orta pas. Çek. Jacobi. Nereye at? Şimdi çenemi kıracağım ha. Verdi. Ve mükemmel.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out.
Buraya bir müzik koyarız aga.
Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Got you.
Bu maç böyle oynanmaz aga, böyle oynanır, anladın mı? Bak şimdi bu böyle bak. Müthiş bir pastan sonra e, arasına bilmem kim giriyordu ve gol oluyordu. Ya yine bitti ya. Kesin iki bir olacak ya. Bak iyi izle. Ben iki bir bunu yaparım. Şimdi hızlı hızlı pas ver abicim. Ve mükemmel mürk. Hızlı olsana. Belezoğlu pas. Ve mükemmel. Sanki birazcık abarttım, bunu kabul ediyorum. doksan birinci dakikadan. Evet arkadaşlar bir, bir, birinci dakikada bitirdim. Video kaç dakika oldu abicim? altı dakika olmuş. altı altı da otuz altı eder.
Allah Allah. Şimdi Rize Spor'la maçımız bitti. Rize ile bir bir bitti ya. Şimdi Kasım Kasım Pasa ile devam ediyoruz. Aa. Bu arada siz de oyun önerinizi aşağı kısmına yazın arkadaşlar. Bakıyorum bu arada kim ne yazmış kim ne yazmamış. Kalp atıyorum da böyle saçma sapan şey yazanlara atmıyorum arkadaşlar bu arada. Şimdi Aziz çalışma mutluluk derken ooo, mükemmel bir gol be!
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby.
Mükemmel!
Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Got you.
Şimdi arkadaşlar pas. He lan. Şimdi gerizekalılar. Evet. Allah tellosa. Allah da move move. Allah da move move.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out.
Oo, Fenerbahçe bir sıfır Kasım Kaşim Pasa'yı yeniyor.
Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Got you.
Kaşim Pasa'yı. Kaşim Pasa'yı yeniyor. Kas Kasim Pasa'yı yeniyor. Kasim Kaşim ne söylemiyorum amına koyayım ya. Ama gol mü? iki sıfır oldu. Bak yukarıda. Şimdi bu bence biz bunu beş sıfırda yeneriz arkadaşlar. Şimdi hadi ya. Ben bunu kabul etmiyorum ki. Kaldırım geçti. Kaldırım aga. Kaldırım baba. Hiç benim kalecim. Önüne pas. Kale önünde. Kale önün. Kale önünde. <laughs> Oraya o resmi gösteremem. O resmimi göster o resmi göstermemi istiyorsanız bu video beş yüz like atmanız gerekiyor. Evet, bu arada ciddiyim bu arada beş yüz like'a. Pas. Murki. Moruk. Moruk. Uf ya, üst direkt vurabilirmişim aslında da.
İlk yarı bitti ve iki sıfır Kasım Kasım Paşa'yı yeniyoruz. Kasım Paşa. Kasım Paşa sen nesin ya? Ha, seni ezer geçerim aga. Şimdi bir dakika lan, burası bizim kale değil miydi? Evet, burası bizim kale. Sik piçler. Önümdeki adama vermiyorsam ben tam bir şerefsizim. Kasım Kasım bana yapmayacaktın. Ben şimdi neler yapacağız? Şu reklamları kapatayım mı? Oh. İçindeki su ama ben bunun <laughs> kontine. Neyse iki bir. iki bire. Şimdi Rüzgar Baba gol atmaya geliyordu. Aziz. Aziz götüne Aziz. Ben bunu kabul etmem. Oh ama iyi oldu. İkide bir Kasım kullanıyor. Sıçacağım şimdi aldım. Kaldırım kullanıyor işte, ne kaldırım. Uy uy uy, ortası boş, ortası boş. Verdi. John Cena. Ölüyorum. Ananı. Bana düştü lan. E bende de kaldırım var. Ne oluyor? Oktur Allah. Oktur Allah.
I love the way you activate your hips and put your ass out.
Üç biri.
Gotta put the work in it so bad I'm about to pass out.
Üç bir.
Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby.
Fişekler patlıyordu ve herkes birbirine alkışlıyordu.
Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Got you.
Ama Rüzgar Baba affetmedi, diyordu ki.
Rece atlayalım. Şimdi e, gönderdik. Hı. Ayakta Lasa. Verdim ve Aziz İslah İslah. Ne yapıyorsun sen pislik? Oktır Allah. Hayır be, hayır be, hayır be, hayır be, hayır be. Ama gördünüz mü üç bir. Wilson. Çok olmuş. Her neyse arkadaşlar, gördünüz, gördünüz yani programı bu kadar, iş burada biter ne o. Ya sıçayım ya. Bir daha çıkarsan amına koydum seni. Bir saniye sizin için geçiş yapıyor ama benim için on iki bin saat bekledim ben. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fenerbahçe olarak üç bir Kasımpaşa'yı yendik. E, Rizespor'la iki iki kaldık. E, Gaziantep'te e, ben en, en, önceden Göztepe'ydim. bir iki bir B C K yenildim. bir bir kaldım, ondan sonra bir sıfır yenildim. iki bir, iki üç şey oldum. E, ben yendim üç iki. Sonra üç sıfır yine ben yendim. bir sıfır o yendi. sıfır sıfıra da Antalya ile kaldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, kanala abone olun. Dediğim gibi görüşürüz. Bay bay.